Sevgili Lezzet Dergisi'nin lezzet tutkunu takipçileri, hepinize merhaba, ben Savaş Ergen, Balat Meze işletmecisi ve şefiyim. Bugün sizler için hazır yaklaşan yılbaşı için iki tane pratik, değişik, masanızı şenlendirecek meze yapalım istedik. Ee, sevgili Başak'la beraber düşündük ne yapalım diye. Başak çok kırmızı rengi sevdiği için e, humusu kırmızı renklendirelim, masamızda böyle biraz kırmızı mezeler olsun, iştahımız açılsın, hem de gözümüze hitap etsin istedik. İki değişik tarifimiz var. Bir tanesi pancarlı humus, diğeri de e, benim kendi aslında yarattığım labneli pancar salatası. İlk olarak humusla beraber başlayalım. Humus için haşlanmış nohutumuz var. Biz birazcık daha pratik olsun, hemen yol alalım, bir an önce sonuca ulaşalım diye haşlanmış nohut kullanıyoruz. Eğer isterseniz evde nohut haşlayacaksanız içine biraz karbonat atıp öyle haşlarsanız sonuç daha başarılı oluyor. Bu dışındaki kabuklar, sizi rahatsız eden kabuklar kolayca patlayıp açılabiliyor. iki su bardağı nohutumuz var, haşlanmış nohutumuz. Bunu blenderımıza alıyoruz. Yaklaşık bir e, çay bardağı kadar tahinimiz var. Tahin koyuyoruz. Ben tahin çok seviyorum. Hemen hemen her yemeğin, tatlının, tuzun içinde mutlaka bir yerlerde ondan yararlanıyorum. Şimdi e, baharatlandırmaya geçeceğiz. Kimyon kullanıyoruz. E, tabii ki humusun vazgeçilmezi kimyon. Kimyon ayarı biraz size kalmış ama bu porsiyon için yaklaşık bir çay kaşığı kadar kimyon yeterli. Limon suyumuz var. Yaklaşık yarım limonun suyu. Sarımsak var. Bir diş sarımsak benim için yeterli ama çok sarımsak sevenlerin sanırım Başak seviyor. Onun için bir tane daha attım. Tuzumuz var. Yine bu ölçü için yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyoruz. Şimdi önce bir e, malzeme homojen hale gelsin istiyorum. O yüzden nohutları biraz çekeceğim. Daha sonra pancar ilavesini yapacağım. Nohutları e, biraz çektim. Nohutlar birazcık kırıldı. Bu aşamada birazcık sıvı gerekli. E, normalde humus yaparken buz kullanabilirsiniz. Çünkü buz bu bıçakların sürtünmesinden dolayı kararma yapıyor. Ve biz biraz daha açık renkli humus istiyoruz. O yüzden buz ısıyı düşürtür, düşürürken aynı zamanda kararmayı da engelliyor. Ama ben burada biraz kırmızı renk elde edeceğim için buz kullanmıyorum. Benim için önemli değil. Ben suyla şu an kıvamı tutturmaya çalışıyorum. Tekrar çekmeye başladım. Şimdi e, nohutlar tekrar çekilmeye devam ederken ben haşlanmış pancar içine atacağım. E, pancarla çalışırken eldivenli çalışmanızı tavsiye ederim.
Evet çıkıyor ama hani bir gün sonra, iki gün sonra elinizden bu leke çıkıyor. Şu anda biz e, birazcık görsele önem verdiğimiz için ben eldiven kullanacağım. Pancar çok kuvvetli renk verdiği için burada kademeli gideceğim. Ufak bir pancarım var gördüğünüz boyutta. Bunun önce yarısıyla başlayacağım. Bu arada pancarları sadece bildiğiniz duru suyla, klasik suyla haşladım. Şimdi bu gördüğünüz büyük ve böyle kocaman bir robot makine, bu bizim profesyonel mutfakta kullandığımız daha büyük bir blender. Onun için hani şaşırmayın, evde kendi blenderınızla, ev usulü blenderla da aynı işlemi yapmanız mümkün. Çekme işlemine devam ediyorum. Bir yandan da kenara sıkışan nohutları ortaya doğru iteledim. Rengi gördüğüm kadarıyla çok iyi. O yüzden artık daha fazla pancar atmayacağım. Yani vermiş olduğum ölçü iki su bardağı nohut için yarım küçük pancar yeterli oldu. Daha fazlası çok koyu kırmızı bir renk elde çıkıyor, elde ediyoruz. O da benim çok istemediğim bir görüntü. Kontrol zamanı. Evet, humus istediğimiz kıvamda ve istediğimiz renkte. Bu arada kimyon, sarımsak kokusu, pancarın o toprak kokusu çok güzel geliyor şu an kapağı açtığımda. Hemen yüzüme çarptı, ağzım sulandı. Pancarlı humusumuzu servise almak için bir kase seçtim. Kaseye humustan bir kısım alıyorum. Bu arada humus şu anda daha yumuşak bir kıvamda, bilginiz olsun. Bu zaman içinde bir tık daha katılaşacaktır. Hatırlarsanız tarifin başında humusun kıvamı için su kullanmıştım. Su miktarını size buradan koyduğum kadarıyla söyleyeyim. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar kullandık. Humusu tabağa aldıktan sonra ortasına hafif kaşık yardımıyla ufak bir daire açıyorum. Bu sunum teknikleri artık. Burada kavrulmuş, e, tavada hafif kavurduğum, isterseniz fırında da yapabilirsiniz, cevizlerim var. Bu humusu ben cevizle seviyorum. Biraz ceviz koyuyorum. Humusu hafif e, ortasını açıp kavrulmuş cevizleri koyduktan sonra sızma zeytinyağı, humusun vazgeçilmezi. Üzerine biraz sızma zeytinyağı. Sunum için biraz tane kimyonum var. İçinde de kullanmıştık. Bu hem görsel olarak hem de biraz ilk başta o ilk tadımlarda ağzımızda patlayacak ve çok güzel o lezzet patlamasını yaratacak. Sunumda bir şıklık yaratmak için şöyle fırında kuruttuğumuz peksimet dilimleri Kıtır ekmekle humusun uyumu çok güzel oluyor. Şimdi sırada ikinci mezemiz var. Bu benim birazcık uydurduğum bir meze. Ama görüntüsü ve lezzeti gerçekten çok lezzetli oluyor. Ee, labne peyniri kullanacağız. Burada yaklaşık bir su bardağı, bir kase kadar labne peynirimiz var. Labne peynirini bir çırpma kabına alıyorum. İçine biraz tuz, çok değil, kendisinin de tuzu var. Limon kabuğu rendesi. Bu limon kabuğu aroması yine pancarlarla beraber birleşince gerçekten çok iştah açıcı bir oluyor. Ben biraz da Başak sarımsak sevdiği için içine sarımsak koymak istiyorum. Ama çok az, çok fazla değil. Şimdi labne ve içindeki malzemeler daha homojen bir karışım alsın diye hafif çırpma teliyle çok fazla sulandırmadan karıştırıyorum. Bu elde ettiğimiz labne aslında tabağımızın bazı, temeli. Labne peynirini sunum kabına alıp hafifçe kaşığın tersiyle tabağımıza yayıyoruz. Burada çok şekil önemli değil. Tabağımızın zemini hazır. Şimdi artık biraz onu süsleyerek, pancarları ilave ederek hemen bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşık üç dakikada şık, lezzetli bir meze hazır. Yine pancarlarla çalışacağım için eldiven tedbirimizi alıyorum. Pancarlarım ufak. Eğer siz büyük pancarlar bulduysanız onları dörde bölün. Ben o yüzden şu anda ikiye bölünmüş pancarlar, hatta belki bazıları daha ufak porsiyon için onları da dörde alıp ayırabilirim. Çok ufaltmanıza gerek yok. Pancarları labne peynirinin üzerine koyuyoruz. Kimisini biraz daha labneye bulayıp görsel olarak daha böyle e, size daha güzel görüntüler verecek şekilde sunumu yapmaya çalışıyorum. O yüzden biraz daha bularsanız, hani bazısı bulanmış, bazısı bulanmamış, daha güzel bir görüntü veriyor. Daha şık oluyor. Pancarlarımızı da dizdikten sonra üzerine top kekik kullanıyorum. Diğer kekiği de kullanabilirsiniz ama top kekik hem görsel olarak hem de aroma olarak çok daha farklı ve güzel. Üzerine hafif top kekik. Yine pirinç Antep fıstığı.
Sızma zeytinyağı ve finalde de glaze balzemik, yani ne balzemik sirkesinin çektirilmiş, daha yoğun hale getirilmiş bir hali. Bulamazsanız nar ekşisi de aynı işi görür. Hiç problem değil. Hafif üzerinde gezdirerek servise hazır. Bu kadar çabuk, bu kadar kısa zamanda, bu kadar görseli güzel olan meze herhalde başka yoktur. Çok fazla övünmeyeyim. Bu tabakları tabii ki bir de tadına bakacak olan sevgili Başak arkadaşımız Lezzet Dergisi'nden. Onu yanıma çağırıyorum. Bakalım lezzette nasılız?
Herkese merhaba. Ben Başak Okşak, Lezzet Online Yayın Yönetmeniyim. Yılbaşında evinizde kolaylıkla yapabileceğiniz tarifler için Şef Savaş Ergen'in kapısını çaldık. Şimdi onun yaptığı lezzetli mezelerin tadına birlikte bakacağız. Hangisinden başlayalım Savaş Şef?
Senin için özellikle dizayn ettim. Kırmızı seviyorsun diye.
Evet, teşekkür ederim.
İstersen humusla başlayalım onu.
Videoda bolca bana <laughs> gönderme yaptığın için.
Seni seviyoruz biliyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Bütün şefler.
<laughs> Şimdi bunun tadına bakıyorum.
Bak bakalım.
Bunu hazırlamak kaç dakika sürüyor?
Aslına bakarsan o haşlanmış nohutla işe başladığın zaman gördüğün gibi yaklaşık üç dakikada hazırladık her şeyi.
Hı hı.
Ee, hani sarımsağı evde soyduğumuzu vesaire sayalım. bir dakikada ona verelim, dört dakika.
Gerçekten çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Herhalde bir yılbaşı için değişik bir şey.
Şimdi, evet, şimdi bunun tadına bakıyorum.
Fikir. Birazcık da pancar üzerine kessene.
Tamam. Malzeme olarak da çok fazla malzemeyle hazırlanan değil.
Çok değil, evet. Çok yormayan, daha böyle fikirlerle, pratik <laughs> uygulamalarla hani sofrayı dolduracak, gözümüzü ve midemizi dolduracak tarifler olsun istedim. Kimseyi de yormak istemedik. Yılbaşında zaten bu sene çok yorulduk. İnşallah yeni senede yorulmadan kolay, sağlıklı, sıhhatli, ağzınızın tadının hiç bozulmadığı bir yıl olsun. Benden şimdiden bütün lezzet izleyicilerine kucak dolusu sevgiler.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok lezzetli olmuştu. Yılbaşı için bu güzel lezzetleri hazırladığı için Şef Savaş Ergen'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yolu Balat'a düşenler mutlaka Balat Meze'ye uğrasınlar. İyi yıllar dileriz.
İyi yıllar.